Evet Panda. Tamam yani tam olarak ne diyorsun yani? Tam olarak ne dediğini anlayamadım. Ben bu işi yapabilirim çünkü biliyorsun ki benim paraya ihtiyacım var. Ve ben ne iş olsa yaparım yani. Hamburger, pizza bu dağıtıcılığı yaparım yani. Kuryecilik için doğmuş olabilirim.
Doktor tamam anlıyorum. Ama bak dikkatli kullanmalısın motosikleti, tamam mı? Vaktinde yetiştirmelisin.
Tamam vaktinde yetiştiririm, merak etme. O zaman ben işe giriyorum.
Tamam hadi gel yanıma çabuk.
Tamam geliyorum. Oley! <laughs> Arkadaşlar yepyeni bir iş aldım. Artık pandanın kuryesi olacağım. Yani pizza, hamburger vesaire vesaire dağıtmaya gideceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Bakın bu benim motorum. Yani daha önce garajımda böyle bir motor vardı. Bunu ne iş için kullansam diye bekletiyordum. Ve işte bu, pizzacı olacağım. Hadi hemen gidelim. Ama gitmeden önce tabii ki kıyafetimi de giymem gerekiyor. Hemen hızımızı 200 yapalım. Turboyu da arttır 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 arttır. Oha, bir dakika. <laughs> Tamam neyse, düzgün bir şekilde işimizi yapalım bu sefer. Adam akıllı takılacağız çünkü meslek sahibi olup artık para kazanmam gerekiyor. Artık bu kadar şey yeter yani. Boş boş gezmek yeter. Şuradan hemen kıyafetimizi giyinelim. Tamam işte hazırım. Hemen gidelim. Pizzacınız geliyor. Pizzacınız geliyor. Tamam bakalım panda ne yaptı? Ama motoru nereye çekeceğim ki? Aga burayı nasıl yaptınız ya? Neyse dur şuraya koyayım. Bana buranın tasarımında bir hata var. Motosikleti çıkaramıyorum. Hey ne yapıyorsun? Oha bu çalışmaya başlamış.
İşte bu canım hamburgerlerim. Bunları çok lezzetli yapacağım. Adamlar parmaklarını yesinler.
Vay mekan çok iyiymiş.
Geldin mi? Hemen götüreceğim ben oğlum. Nerede kaldın?
Oğlum mu? <laughs> Panda çok tribe girdi. Tamam bir dakika. Önce şunu düzeltmem lazım.
Ne yapıyorsun?
Günün çalışanı yıldızı Hero Puppy.
Aynen.
Tamam ben neyi götüreceğim şimdi? Hızlı bir şekilde hemen götürmem lazım.
Şu kutuyu al hemen götür.
Tamam nereye götürüyorum?
11. daireye götüreceğim, tamam mı?
Tamam 11. mahalle. 11. mahalle pizzan geliyor kardeşim. Aa bu hamburgermiş.
Hadi çabuk ol.
Tamam götürüyorum. 11. mahalle hamburgerin geliyor kardeşim.
Adam kral ha, dikkat et.
Kral mı? Krala hamburger götürüyoruz aga. Krala hamburger götürüyorum. Çok heyecanlandım şu anda. Aa, 11 arkada mıydı? Neredeydi 11 ya? Dur bakayım bir telefondan bekle. Konuma baktım. Tamam abi. Geliyorum abi. Tamam işte geldim. Oha gerçekten de sarayda yaşayan bir adammış bu ya. Adam harbiden bildiğin sarayda yaşıyormuş he. Merhaba merhaba. Pizzanızı getirdim.
Ama pizzam gelmiş, pizzam gelmiş. Pizza, pizza.
Evet abi sakin ol. Pizzanızı vereyim. Şöyle takdim edeyim size. Buyurun pizzanızı alabilirsiniz. Ben de para ödemesini alayım lütfen.
Oy çok lezzetli, çok lezzetli.
<laughs> Çok iyi. Parayı aldım, parayı aldım, parayı aldım. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Adama bak yemeği aldı. Bakayım ne yapıyor. Aha adamın içeride kral koltuğu var. Vay be. <laughs> Çok iyiymiş ya.
Neyse krala yemek servisi de yaptığımıza göre geri dönebiliriz. Bakalım son işimiz ne? Panda panda. Ne yaptın?
Selamünaleyküm, verdim mi?
Verdim verdim. Bu arada parayı da aldım hemen. Sana şöyle parayı da göstereyim. Para burada işte gördüğün gibi.
Bende başka yemek yok kanka.
Daha fazla yemeğimiz yok mu?
Hayır, sen şimdi Mücahit'in yanına gideceksin. Mücahit doğum günü partisinin olduğu yerde. O binanın orada.
Mücahit mi? Oha, oradan mı yemek alacağım?
Evet, Mücahit kurye bir bildirim attı. Çabuk koş. Hemen yemek istiyorlar.
Tamam gidiyorum, Mücahit'in yanına gideyim. Mücahit, Mücahit de bu işe girmiş demek ki. Tamam, Mücahit'ten diğer yemeği almam lazım. Mücahit, kolay gelsin.
Hemen yemekleri al, çabuk, geç kaldın.
Tamam yemekleri alıyorum. Nereye götüreceğim?
Çok zengin bir abi var, onun yanına götüreceksin. Bak 33 numarada ha, dikkat et.
33 numaradaki zengin abi. Oo, tepedeki zengin adam.
Aynen, tepedeki zengin adam, oraya götüreceksin, tamam mı?
Tamam götürüyorum, hadi görüşürüz. Woo, hadi bakalım 33 numaradaki zengin adam. Belki bahşiş falan verir. Ne biliyoruz? Belki bahşiş alırız. O bahşişten sonra zengin olabilirim. Tamam. Hadi bakalım gidelim 33 numara yemeğimizi teslim edelim. Hayır. Ya abi ne yaptın ya? Ekmek teknem gitti ya. Ekmek teknem gitti ya. Yemek siparişi götürüyordum ya.
Oğlum adam akıllı sürsenize şu motorları.
Abi ya yetiştirmeye çalışıyordum. Sen şimdi ne yaptın? Gitti motorum.
Göreve gidiyorum. Suçlular kaçıyor senin yüzünden. Hadi bay bay.
Ya motorum gitti, motorum. Göreve gidiyormuş. Benim mi suçum yok da polis abi. Neyse bu görevi en azından bisikletle tamamlasam iyi olacak. Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim hemen adama teslim etmem lazım. Yoksa bu işten atılacağım. Motorum orada kalsa da bunu ne yapıp edip bir şekilde teslim etmem gerekiyor. Of of başıma gelenler. Ay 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 şanssızım abi, şanssızım. Hiç beklemiyordum, karşı sokaktan bir anda çıktı karşıma. Ama soruyorum arkadaşlar, ben mi suçluyum yani? Suçlu ben değildim ki. Neyse buraya getirdik galiba. Of, telefon çalıyor. Panda kaza yaptım şu anda. Yemeği getirdim zaten.
Tamam, o yemeği Arap milyardere verecek misin ha? Arap milyardermiş.
Arap milyarder mi? Tamam. Aha Arap milyarder burada. Tamam artık yapacak bir şey yok. Aha. Merhaba Arap milyarder abi.
Merhaba merhaba. Yemeğim neden geç kaldı benim?
Abi kaza geçirdim yolda. Çarpıştım da bir polis arabasıyla. O yüzden abi motosikletim gitti de ben de bisikletten geldim abi. Sana yemeğini getirdim.
Wow, çok geçmiş olsun, çok geçmiş olsun. Ben sana alayım bir tane motosiklet.
Motosiklet mi? Nasıl yani?
Sen benim yemeğimi ver eğer lezzetliysen sana motosiklet.
Tamam al abi yemeği. O zaman bir bak bakalım tadına. Belki beğenirsin abi.
Tamam, bir bakayım.
Ulan Mücahit inşallah yemek güzeldir. Abi Arap milyardere bak. Arap milyarder bana motosiklet alacak.
Tamam, bu yemek bir harika. Hemen götürelim çabuk, gidelim çabuk.
Oha gidiyoruz arkadaşlar. Oha Arap milyarder Rolls Royce'una bineceğim. Arap milyarder Rolls Royce'e.
Otur bakalım. Sana bir motosiklet alalım. Aman sakın üzülme.
<laughs> Sağ ol abi, teşekkür ederim. Bana motosiklet alacak galiba. Aa, Arap bir yerden kırılan arabamdan, motorumdan dolayı çok üzüldüm. Durumum da zaten kötüydü. Teşekkür ederim.
Hiç merak etme sen, hiç merak etme.
Tamam. Oha, içeri girip alacak galiba. Bekliyorum abi.
2 dakika bekle. İşte senin motor, işte senin motor.
Oha! Arap milyarderin bana aldığı motora bakın. <laughs> Oha, gidiyor. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Bana aldığı kurye motoruna bak. Oha, adam bana motor aldı ve sonrasında da gazlayıp evine doğru gitti. Abi teşekkür ederim, çok sağ ol. Hemen pandanın yanına gitmem lazım ve pandadan yeni iş alayım. Bu yeni işler sayesinde zengin olacağım. Belki ben de bir gün Arap milyarder gibi olurum. Oha, motora bak. Oga çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Tamam şimdi hemen ops, diğer işimizi alalım. Geç kaldım zaten büyük ihtimalle. İşte geldim.
Nerede kaldın?
Motosikletim kırıldı.
Hemen götür çabuk.
Tamam götürüyorum.
Bir tane tamirci bir adam var. Garip bir adam. Garip adama yemek götür. Burger sipariş etmiş. Bu adamı hiç sevmiyorum.
Tamam aldım. Motorum gitti de yeni motor aldım. Ondan geç kaldım. Haydi bay bay. Be, yeni motorumla gazlama zamanı. Hadi bakalım yeni yemek siparişimizi götür. Oo, ben bunu var uçarak götürürüm bununla. Bakalım bu değişik bir adama gidecekmişiz de bu adam garip bir adammış. Tamirci. Ben de biliyorum o var. Değişik bir adam ha harbiden. Tamam işte burada. Allah, motor vurdum. Aha, adamın yeri burası. Oğlum bu ne ya böyle? O adam değişik bir adam he. Adamın külüstür arabaları var yani, eskimiş arabalar falan var. Ne çeviriyor burada bilmiyorum açıkçası. Hey merhaba dostum. Yemeğini getirdim.
Neden bu kadar geç kaldın?
Yemeğe geç kalmadım dostum. Vaktinde getirdim Allah aşkına, ne geç kalması. Her zaman biz vaktinde getiririz. Bizimki Hero Panda Pizza. Ya Hero Panda Burger pardon.
Neyse yemeği ver.
Tamam verdiğim şey parayı alayım. Parayı uzatırsanız tamam. Parayı da aldım. Tamamdır. Tamamdır, parayı da aldım. Ne yapıyorsun abi?
Arkaya doğru bir gelsene, araba göstereceğim.
Araba mı göstereceğim bana? Elinde baltayla ha? Ne oluyor be?
Gel buraya doğru gel.
Ne oluyor be? Allah Allah, bu kim be? Mahallenin çılgını herhalde. Abi sen deli misin? Hayırdır?
Gel buraya gel, baltayla vuracağım. Motorunu kıracağım. O motoru nereden aldın?
Ne o? Bunu bana Arap milyarder aldı. Hırsız mıdır nedir bu? Araçların motorlarını falan kırıyor büyük ihtimalle. Paramı çalacaktın değil mi?
Ne? Gel buraya.
Arkaya doğru gitseydin paramı çalacaktı. Hırsız mıdır nedir bu? Neyin nesidir bu be? Sen neyin nesisin be öyle he?
Hey, gel buraya gel.
Oğlum bırak peşimi artık yeter. Aman Allah'ım başımın belası. Hemen gidip pandanın yanına bu adamı bir daha yemek götürmeyelim. Oy nereye girdim, korkudan panik yaptım. Bir daha bu adama yemek falan götürmek istemiyorum.
Dostum burada yemek yok. Mücahit'ten alacaksın.
Tamam Mücahit'ten alacağım. Bir daha az önceki gittiğimiz yere gitmeyeyim. Adam hırsız mıdır nedir, tehlikeli çıktı.
Tamam ona dikkat ederiz.
Tamam ben gidiyorum Mücahit'in yanına. Müco ben geldim Müco. Şöyle bir dönelim. Ops ops bak motoru nereye çıkaracağım bak şimdi bak.
<laughs> Bak şimdi şöyle bir dönersem, bu sefer de hızlı girersem olur. Hop. Aa, burada kaldı. <laughs> Hoş buldum dostum. Az önce tepede bir tane yıkık dökük bir yer var ya, terk edilmiş arabaların olduğu yer. Oradaki adam beni baltayla kovaladı.
Ne? O zaman bu yemek siparişine ben de geleyim. Adama gününü gösteririm.
Tamam gelsene sen de. Adama gününü gösterirsin. Bu yemeği nereye sipariş ediyoruz?
Bunu da yan mahalledeki bir yere götürmemiz lazım, çabuk.
Tamam hadi gel o zaman, sen benim arkama bin. Ok çıkar, ok çıkar. Varsa çantanda ok çıkar. Onu okla saldıralım. Motoru buraya soktum, gördün mü ne yaptım?
Ulan oğlum niye buraya soktun?
Pardon, yanlışlıkla buraya çıkarttım yani. Yanlışlıkla değil aslında. Bir iste yaptım aslında ama neyse. Şimdi gidiyorum hemen o mahalledeki çocuğa yemeğini götürelim. Ondan sonrasında çıkarsa karşımıza ok atarsın sen. Şu anda buralarda yok ama dur bakalım. Her an çıkabilir ama bak dikkat et. Tamam işte geldim. Hadi bir ziline basalım. Oha, orada biri var gibi ya. Merhaba.
Merhaba, bana yemeğimi mi getirdin?
Evet abi, sana yeni yemeğini getirdim. Şöyle uzatayım abi, bak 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 bak. Sıcak taze. Sen de bir zahmet parayı uzatırsan sevinirim.
Tabii ki. Bu güzel çocuk için videoya çok like atsınlar. Bu güzel genç adam like hak ediyor.
Teşekkür ederim abi.
Umarım bu videom 1000 like'ı geçer.
Evet, benim ailem canım ailem. Bana like atmayı asla unutmaz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bana verdiğiniz destekten dolayı çok sağ olun. Onlar her zaman bana like atıyor.
Çok şanslısın böyle iyi bir ailen olduğu için.
<laughs> Evet, bence de çok şanslıyım. Tamam, yemeği verdim. Parayı alabilir miyim acaba? Parayı atabilir misiniz? Tamam. Teşekkür ederim amca, görüşürüz. Burada sevmediğim birisi var ya. Gene gelmiş bu.
Gel gel buraya doğru gel.
Oğlum sen benim peşimi bırak ya. Baltalı hırsız. Baltalı hırsız gene peşimde. Ne yapacağım? Arkadaşıma Mücahit'i söyleyeyim dur. Mücahit işte o çocuk orada, bak bu tarafta.
Hangisi?
Bak orada.
Aa, gel gel. Ona ok atalım gel.
Tamam ok atalım. Mükemmel fikir. Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Gel gel motorla kovalak onu gel. Gel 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 gel. Ben ok çıkarayım. Gel onun işini bitirelim. Aga benim paramı çalacaktı var ya. Gel gel diyor. Baltalı. Oha çek, ben de ok çektim.
Tamam sık sık. Ne yaptınız bana, sıkmayın. Sıkmayın tamam tamam sıkmayın.
Ellerini kaldırmazsan sana ok atacağız he. Adam akıllı tamam mı? Bir daha bize asla bana asla sataşma yemek götürürken.
Tamam tamam bir daha asla sataşmam.
Ha, böyle adam ol. Böyle adam ol. Gidiyorum Mücahit.
Lan nereye girdin kanka?
Kanka dur, ben bizi kestirmeden götüreceğim bak. Hops. Gördün mü? <laughs> Benim adım Erip Papi. Tamam şimdi pandanın yanına gidiyorum. Teslimatı ondan alacağım. Hadi görüşürüz.
Tamamdır hadi bay bay.
Ne yaptın? Yeni yemek var, hemen almalısın.
Tamam tamam alıyorum. Hangisi, şu mu? Tamam aldım.
Otel odasına götüreceğiz. Otel var ya, karşı taraftaki otel, oraya.
Tamam dostum hadi görüşürüz.
Aferin aferin, iyi çalışıyorsun.
<laughs> Bu işi çok sevdim panda, çok keyifli. Tamam otel odasına götüreceğiz. Bakalım kimmiş bu şanslı kişi. Bu hamburgeri yiyecek. Taze taze bu hamburgeri yiyecek şanslı kişi kimmiş, çok merak ettim. Evet işte pizzanızı getirdim, merhaba. Hey pizzanızı getirdim. Ana bu ne kadar çok pandaya benziyor. Hey pizzanı getirdim.
Merhaba, pizzayı bırak.
Pizzayı bırakayım mı? Sen panda sen. Nasıl olur ya? Az önce sen burada değil miydin yani bana yemek siparişi verdin içeride? Değil miydin sen o?
Ya kardeşim bana pizzayı ver hemen git parayı öde yap.
Tamam, parayı ödeyebilirsin, sağ ol. Bu ne ya? Çok şaşırdım. Uf, bu pandaya benziyordu ama anlamadım gerçekten ne. Birebir aynısıydı hatta. Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Dur bakayım bu panda burada mı acaba? Allah'ım yarabbim kafam gitti galiba. Hey panda! Hey sen buradaysan oradaki kimdi?
Ne diyorsun ya, ne diyorsun? Mücahit'ten yemek alacaksın koş.
Mücahit'ten mi alacağım?
Evet Mücahit'te.
Tamam, sana şöyle parayı vereyim adamın verdiği. Diğer pandanın sana verdiği parayı veriyorum. Diğer pandanın parasını diğer pandaya verdim. <laughs> Şimdi gideyim hemen Mücahit'in yanına. Mücahit'ten yana kutu alacağız büyük ihtimalle. Çabuk. Bakalım nereye götüreceğiz, çok merak ettim şimdi. Ops. Allah. Gene oradan çıkmaya çalıştım ama yapamadım. <laughs> Mücahit ne yaptın?
Hemen hazırlıyorum, 2 dakikaya bekle geliyor. 2 tane yere götüreceğim.
Tamam, iki tane yere götüreceğim, bekliyorum.
Tamam işte bunlar.
Tamam dostum, hemen alıyorum. Bir tane daha alıyorum sonrasında, bekle. Ve bir tane daha aldım ve bir tane daha aldım ve bir tane daha aldım. Oha, 3 tane aldım. Hemen götürüyorum hızlı bir şekilde. Bunu nereye götüreceğim?
Aşağı mahalledeki yıkık dökük yer.
Abi yıkık dökük yerlere beni götürtmeyin ya. Abi yıkık dökük yerlerde sıkıntılı tipler çıkıyor gerçekten. Hep arıza, bütün arıza tipler yıkık dökük yerlerde çıkıyor. Oğlum inşallah burada iyi birisi çıkar. Yemeğiniz geliyor efendim, yemeğiniz. Tamam ama bu ne ya? Acayip bir yere geldik gene. Bir dakika burada. Hey, buraya yemek siparişi veren var mı? Ne bu ne be?
Yemek siparişini ben verdim.
Aa, zombi. Hayır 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 hayır. Zombi hayır. Hayır hayır hayır.
Gel buraya. Hem de seni de yiyeyim.
Hayır. Ula zombi çıktı buradaki. Ben diğer yemek siparişini götüreyim en iyisi. Aga Mücahit oğlum sipariş alırken demedi mi bu adam ben zombiyim diye? Demedi kesin. Kesin yazmamıştır ben zombiyim diye. Az kalsın beni yiyecekti. Neyse diğer yemek siparişi karşı taraftaydı. Karşı taraftaki adaya geçmem gerekiyor. Of, o çok zor bir iş. Ama inşallah bunu da yaparım. Bunu da yaparsam neredeyse var ya çok yüksek seviyede bir yemek siparişi götürmüş olacağım arkadaşlar. Yani rekor üstüne rekor kıracağız neredeyse. Hadi bakalım sıradaki yemeğimizi hemen hızlı bir şekilde götürelim. İşte geldim. Hop fren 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 fren. Tamam, bu yemek siparişini karşı taraftaki abiye götürmem gerekiyor. Karşı tarafa geçtikten sonra ona teslim edeceğim. Zengin bir adama benziyor. Oraya doğru geçmek için şey kullanmam. Heh, orada tamam jet motoru kullanacağım. Yani jet ski kullanarak geçeceğiz. Onu kullanırsam karşıya varabilirim. İşte bu jet ski'ye bindim. Gidelim. Oo, şunun hızını arttırabilir miyim acaba ya? 200 turboyu üçleyelim. Eğer bunu verirsem bana ödül verecekmiş. Yani yemek kuryesi siparişi ödülü alacağım neredeyse. Ödülü görmek için sabırsızlanıyorum. Vay be! Adadaki eve bak. Hayatı gerçekten çok iyiymiş. Merhaba. Yemek siparişiniz geldi. Oha geliyor.
İşte bu. Yemek siparişi tam zamanında. Aferin, al bakalım kupon.
Kupa mı?
Yemek siparişi için kupa vereceğim. Yemek siparişi verdiğin için kuryelik ödülü veriyorum sana.
Kuryelik ödülü mü? O zaman size şöyle yemeği takdim edeyim. Ben de hemen onu alıyorum. Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Kuryelik ödülü kazandım arkadaşlar. O kadar çok yemek teslim ettim ki kuryelik ödülü kazandım. Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Rica ederim, bunu hak ettin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, sağ ol. Evin çok iyiymiş abi. Kuryelik ödülü be. Kuryelik ödülü kazanmak da varmış be. Gerçekten de kaderimizde bir <laughs> kuryelik ödülü de kazandık yani. Oo, jet ski ne yapıyorsun? Jet ski. Jet ski gaza geldi abi. Allah, kaptırdık abi. Oy. En iyisi ben buna bir daha binmeyeyim. Uhu, işte bu kupayı pandaya göstermek için sabırsızlanıyorum. Bakalım panda kupamı görünce ne diyecek? Şöyle bir yarış denemesi, hız denemesi yapalım. Oo, motor fena. Of of of. Allah. Vay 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 vay, çok fena çarptım gerçekten. Bak bak bak.
Vay vay vay, kupa almışsın.
Evet. Yemek sipariş yaptığımız için kupa aldık.
İşte bu bizim için bir gurur kaynağı.
Burgercimiz ödül aldı. Burgercimiz, pizzacımız, hamburgercimiz. Bunu Mücahit'le de paylaşırız ama.
Evet olabilir. Şimdi bir şey daha var. Yemek arabası süreceğiz.
Yemek arabası mı süreceğim?
Evet, yemek arabasından depoya gideceksin hadi.
Of, her işi bana yaptırıyorsunuz ya. Of, bıktım bütün işleri yapmaktan. Tamam, hadi bakalım. Oo, <laughs> arabaya bak. Panda burger diyor, üstünde hot dog yazıyor.
O da arabanın üstündeki yazıyı düzelt, yanlış yazdık.
Tamam, düzeltiyorum. Panda burgere panda hot dog yazalım.
Evet, bu arabayı da artık götüreceğiz.
Tamam, hot dog yani sosis sandviç. Hadi görüşürüz. Bye bye. Hemen gidelim. Kargo neredeydi? Karşı tarafta. Yani bir tarafa doğru gitmem lazım. Aga bu araba ne güzelmiş. Tamam, şunu da açalım. Dur telefonumuzu da elimize alalım da. Bir şey soracağım. Bu arabayla biz satış yapacak mıydık? Ben anlamadım ki ya. Panda, ben bu arabayla satış yapacağım mı?
Evet, malları aldıktan sonra satış yap birkaç tane.
Tamam tamam. Bunu da biz yapıyoruz. Aga nerede bu? Kargo yeri karşıdaymış. Yanlış yere doğru geldim galiba. Çok iyi çok iyi çok iyi. Birazdan uçacağız, öleceğiz büyük ihtimalle. Ops. Allah. İşte geldim. Abi kapakları açın. Yemek alacağız buradan. Aha.
Geldin mi?
Geldim. Bu kutularda ne var?
Patates kızartması, hamburger ekmeği falan var. Panda bunları sipariş etti.
Tamam abi, koyalım. Ben de istersen size hot dog verebilirim. Bu işte yapıyoruz.
He, olur olur, isterim.
Tamam süper. Burada da bir tane satış yapalım. Şimdi nasıl yapalım? Buna bastım. Sosları buradan ekliyorduk büyük ihtimalle. Ketçap, mayonez, hardal. Şimdi abi al bakalım abi. Alabilirsin. Buradan parasını da ödersen çok sevinirim.
Tamam, ödeyeyim.
Tamam öde abi. Oo, para makinesinden para atıyor.
Bunu yeni aldım.
Yeter abi, bir sürü para attın. Tamam aldım aldım. Bir sürü para oldu. Ne yapıyorsun abi, saçmaladın gerçekten. Bir sürü para attın abi, neyse. Hadi görüşürüz.
Tamam, yükledik, gidebilirsin.
Tamam, malları aldım. Bana ben malları aldım.
Tamam, geri getir şimdi.
Tamam geliyorum. Malları geri getireyim şimdi. Lay la lay la lay lay la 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 lay la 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 lay.
Dur dur. Sandviç. Sandviç istiyorum sandviççi.
Ne yapıyorsun burada? Gene mi sen? Ya bırak artık peşimi. Ne yapıyorsun?
Emin yoksa ateş ederim.
Ateş etme tamam. Sandviç verelim sana. Ya çok taze sandviçlerimiz var. Olmaz mı?
Ben kamyoneti istiyorum.
Abi kamyoneti alma, bu pandanın kamyoneti. Lütfen kamyoneti alma. Telefonu arayacağım. Telefonu arayacağım. Hemen polis istasyonundan birini aramam lazım. Bekle hemen. Gitmeden hemen polis istasyonunu arayayım. Militer polis polis polis. Ay çalışan yok mu poliste şu anda? Lütfen çalışan gelsin bir kişi. Aha, Polis Works'ta bir tane kişi var. Connected location şart dedi. Tamam, lokasyonumu paylaştım. Bunu oyalasam iyi olacak. Ha, dostum merhaba. Bir şey söyleyeceğim. Biliyor musun bu paradan bende daha fazla var.
No. Aracın el freni nasıl indiriliyor söylesene.
El freninin nasıl indirildiğini de söylerim. Bu paradan daha fazlasının da nerede olduğunu söylerim sana. Pandanın parası hem de bir sürü var.
Oo, ama neredeyim söylesene.
Hemen söylüyorum sana birazdan. Aşağı inersen söyleyeyim.
Tamam iniyorum.
Tamam, alıyorum adamı. Heron Papi sen çekil.
Olamaz, polis çağırmışsın.
Hemen ellerini kaldır çabuk.
<laughs> Paket. Bak bir daha bize sataşma. Abim bunu atın. Ve bu beni daha önce de kovaladı baltayla falan. Buna bir 5 sene yazın.
Tamam, hadi hemen polis arabasına geç, beni sinirlendirme.
Of of.
<laughs> Çok iyi kurtuldum bundan. Oh bay bay. Oh be. Oh be.
Dur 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 Hero Papi, sosisli sandviç istiyorum.
Ana amir söz sandviç istiyor. Bekleyin hemen veririm. Buyurun. Buyurun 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 amirim. Amirim alabilirsiniz buyurun. Getiriyorum hemen. Neredesiniz amirim? Ne tarafa geçtiniz? Ha buradayım.
Tamam, parayı veriyorum.
Tamam afiyet olsun. Oh parayı da alayım. <laughs>
Ben de istiyorum.
Sen sus.
Hadi bay bay. Tamam hadi gidelim. Arabayı sağ salim ulaştırmam lazım. Şu kapağı da kapatalım. Tamam. Vay canına be. Oha. Yalnız var ya bu araba çok hızlı gidiyormuş ya. Malzemeleri de aldığımıza göre artık bunları pandaya teslim edebilirim. Ben aylık ödememi alsam iyi olacak yani. İş ödemesi almam lazım artık. Yeter ya. Kaç, kaç saattir çalışıyorum ya. Panda çabuk gel buraya. Şunu da değiştirme artık. Bak günün çalışanı benim abi. O kadar şey ben de yapmıyor muyum arkadaşlar Allah aşkına. Aha yapılmıyor gördünüz mü? Ben yaptım. Evet panda neredesin? Paramı öde artık çabuk, kamyonetini getirdim. Ne yaptın? Uf başıma neler geldi de sonra bunları videodan izlersin. Ben şimdi maaş ödememi alsam sevinirim. Tabii. O yetmez bana biliyorsun çünkü çok fazla çalıştım.
Abi bütün paramı sen vereceğim.
Bütün paranı bana vereceksin hadi. Oha ver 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 ver. Hemen alayım. Hemen ver bana çabuk ver panda. Teşekkür ederim.
Al bu ödeme, hadi bay bay.
Uhuhu. <laughs> Ben şimdi gidip bununla kendime güzel bir yarış arabası alamaz mıyım?
Ben şimdi bunun da kendime Nurullah abiden bir araba almaz mıyım? Gidip en güzel arabayı alacağım arkadaşlar. En güzel arabayı alacağım. Çok sevinçliyim çok. Tamam işte geldim Nurullah abi.
Oğlum o parayı nereden buldun?
Abi hamburgercilik yaptım, kuryecilik yaptım. Sen şimdi bu parayı veriyorum abi. Ben de bu arabayı alıyorum abi.
Tamam tamam, bu para arabayı almaya yeter.
<laughs> O zaman ben şimdi bu arabayı çıkartabilir miyim?
Tamam bekle, getiriyorum.
Tamam hemen getir abi. Ay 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 ay. Arabama bak be, arabama bak be. Çok güzel bir araba aldım. Evime de gidip oyun bilgisayarları koyacağım. Çok güzel olacak arkadaşlar. Çok güzel olacak. Aha arabayı getirdi.
Getirdim getirdim, binebilirsin.
Uf teslimat başladı. Arabayı teslim alayım abi.
Hadi güle güle kullan, Allah kazasız belasız inşallah.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Hadi Nurul abi in arabadan artık abi. İn arabadan abi. Arabayı süreyim abi. Hayalimdeki arabayı kullanacağım. Oha hadi bay bay. Oo be Nurul abi. Of motordan daha hızlı. Oo arabada neon varmış ya. Alırken bunu görmedim. Arabanın altından neon ışık çıktı. Bak bu alırken yoktu ha. Alırken hiç böyle bir şey yoktu. Ama arabada neon ışığın olması beni mutlu etti. Şimdi hemen evimize gidelim ve evimize oyun bilgisayarları falan alalım. Sipariş edelim. Ve şöyle güzel bir elektronik alet döşeyelim evimize. Ay bu işten para kazandıysak yani bu parayı kullanacağız tabii ki arkadaşlar. Hemen harcamayacağım ama tabii ki de hepsini. Tamam. Oo arabayı garajıma alayım. Bu kötü adam artık içeride nasıl olsa zaten bir şey yapamaz da. Tamam garajı kapatalım. Kapan Susan kapan. Tamam. Aldığım eşyalarımı koyma zamanı. Yepyeni bilgisayar aldım arkadaşlar. Hem de tablet aldım. Aha da tablet burada. Koy koy koy. Tamam da tableti buraya koyalım. Aha tabletim geldi. Tamam. PlayStation'ımı televizyonumun önünün altına koyacağım. Bir de PlayStation aldım arkadaşlar. Tamam. Oh PlayStation oraya olmadı hiç bu arada. O zaman şöminenin üstüne koydum. Hehe, şimdi oldu. Bir tane fan aldım. Yazın bunu sıcakta kullanırım. Evet çok iyi bir tane fan aldım. Tamam bir tane oyun bilgisayarı aldım. Oyun bilgisayarımı nereye koysam? O akvaryumumun önüne koyayım ha. Burada otururum. <gasps> 10 numara oldu be. Tamam tamam. Buradan istediğim oyunu oynayabilirim. Fortnite var. Evet. Oyun zamanı. Minecraft'ta da gireriz ha. Bekle evimizin şimdi şu perdeleri kapatalım artık. Tamam. Garajımız zaten kapalı. Kapıyı da kilitleyelim. Artık ben evde takılıyorum. Resetleyelim karakterimizi de. Allah resetleyemedik. Oh Harry Potter işte bu. Oyun bilgisayarım var, tabletim var, PlayStation'ım var. Çalıştığım işten bunları yaptım. Şimdi oturup oyun oynayacağım. Beni de izlediğiniz için teşekkür ederim size arkadaşlar. Umarım hikayeyi sevmişsinizdir. Bu tarz daha fazla videolar gelsin istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Eğer buraya kadar izleyip bir abone olursan beni çok mutlu etmiş olursun. O yüzden eğer ilk defa geldiysen ve kanalımıza abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım bu hikayeleri seviyorsunuzdur. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın diliyorum ve bay bay. Görüşürüz.